Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Minecraft P'de desem yalan olur. E, Minyonların ikinci bölümüyle karşınızdayım. E, ilk videomda e, da iyi görüntülenme gelmişti. elli bir görüntülenme oldu. Ben de ikinci bölümü çekmek istedim. E, burada bir sürpriz paketimiz var. Burada Kinder'den aldığım içinden çıkan minyon oyuncakları var daha önce. Ee, ve bu sürpriz paketi ise Toy Shop'tan aldığım. Siz de isterseniz alabilirsiniz. Ee, tanesi on dört lira. Bakalım içinden neler çıkacak. Ben de daha bilmiyorum şu an. Ee, bakalım göreceğiz. Evet, ilk ilk olarak şu paketi açmak istiyorum. Açtım, açtım, evet. Açtım. Evet, pakette gizli bir şeyler var. Şimdi açtım. Bu ne ya? Ha, bunun kenarı açıkmış. Kenarı açık çıktı. Evet, şöyle kar- karakterleri arkada da şurada da bir indeks var ama ben e, şurada kapalı şurası, onun için göstermek istemedim. Burada bir indeks çıktı tahmin ettiğim gibi. Bob, Stu Bob, Kevin, Stuart, e, Dansçı Minyon, yani dansçı dediğim ben lakap taktım bazılarına. Bu da Dansçı Minyon iki. Bu Mısırlı olan, bu vampir, yani hepsinin kısacası yani. Zaten hepsinin isimleri çok zor olduğu için ben hepsini Kral Bob, bu Viva Minion, e, Korsan, Kevin'in kutup, kutuplardaki ceketli hali, işte bu en sevmediğim, inşallah bu çıkmaz. Daha içindekine bakmadım. Yani böyle aldım, kenara koydum. Şu an gözüm gözümü kapattım, görmedim onu. Şu en sevmediğim, inşallah bu bana çıkmaz. Vampir olsa benim için daha iyi olur şimdi. Ee, şimdi içinden e, tamam. Şöyle bir şey çıktı. <laughs> Kutu yırtıkmış, düştü. Daha doğrusu. Evet, e, kutunun desenine gelirsek çok güzel yapılmış. Yani çok beğendim. Ee, ne diyeyim yani. Çok çok güzel. Bakın şöyle flash'ı da açarsam. Şuna bakın. Parlıyor yani. Flash'ı açmasam bile parlıyor. Evet, artık arkam, arkamdaki minyonu getirme vakti. Dididin, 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 dün, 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 dün. Viva Minyon geldi. Viva, Viva Minyon. De, size demiştim hatta, hatırlıyorsanız sürpriz paketler gelecek diye. Ee, sürpriz paketlerde işte, daha doğrusu bunu açmadım yani, Minecraft iki falan gibi açmadım bunu. Gerçekten açmadım. Daha yeni açtım kutuyu. Hatta bakın daha yeni boşalttım. Paketi var. Şuna bakın, paketi var. Ee, Bu yani çok çok beğendim. Şu şu figürün kalitesine bakın. Kalitesine ya. on dört liraya manyak ya. Çok iyi. Ee, bakın. Ses duyuyor musunuz? Ee, yani sert plastikten desem yani ortalama. Bize Stuart çıktı. Stuart. Wasabi. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi şöyle. Bu da savaşçı olan herhalde. Yani bir lider bul- bulmaya gidiyorlar. Sonra işte adamın üzerine top falan geliyor. Ben size filmi anlatmayayım şimdi. Adamın üzerine top geliyor bunun başkanlarının. Yani bunlar savaşçı bir kısmı. Şöyle taktım. Böyle sola bakıyor. Çok güzel duruyor. Yani bunu siz de almanızı tavsiye ederim. Şunu şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Bize pas vermiyor mu? Bize pas vermiyor mu he? Bize pas vermiyor mu? Size küstüm. Size küstüm. Neden küstün bize minyon? Size küstüm. Niye küstün? Niye küstün? Savaşta kazanamadınız mı? Evet, savaşı kazanamadık. Size küstüm. Tamam, sen orada otur minyon. Sen biraz dinlen, kafanı toparla. Ben, biz de o zamana kadar önceki yumurtamıza bakalım. Şimdi ee, şöyle bir şey olursa yani bir sürü aldım. Hatta önceki videomu izlerseniz görürsünüz. Şimdi ilk önce şöyle bir göstereyim. Bu vampir. Bir tane vampirim var ama. Hatta McDonald's'ta da vampir almıştım. Bu vampir. Bu şimdi gösteremeyeceğim maalesef. Ama görünürse bilmiyorum. Bakın fosforlu. Bakın yeşil oluyor. Gördüğünüz gibi. Ee, bu Kral Bob. Yani hepsinin özelliklerini söylüyorum. Kral Bob zaten altından da belli. Bir Kral Bob. Şöyle. Kral. Tam zıplamıyor ama ben de anlamadım. Çok güçlü mü bastırsak? Kral Bob zıpladı. Ee, şimdi şurada bir korsanımız var. Ben bunun elini kaybettim. Yani bunun da diğer şunlar gibi özellikleri yok. Ama yine de çok güzeller. Şu tasarıma bakın ya. Çok güzel. Yani bunun bunun tasarımı kadar olmasa da ileride çok güzel bir Kevin gelecek. Şöyle gördüğünüz gibi pi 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 pi. Size dil çıkarıyorum. Neden bize dil çıkarıyorsun?
Kral Bob. Kral Bob takla atıyor ya. Evet, e, bunun özelliği ise elinde bir olta vardı. Bir de kağıtlar var. E, o kağıtları o oltayla tutmaya çalışıyorsunuz. Yani kısm, kısmen bir oyun gibi bir şey. Sonra buna geçiyoruz. Bunu zaten herkes bilir izleyenlerden. Altında şöyle bir timsah var. Güzel kaplama. Şöyle su püskürtüyor. Bu su püskürtmesi çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Yani en çok sevdiğim minyon şimdiye kadar şimdi gelecek. En çok sevdiğim minyon, sonra vampir geliyor. Şimdi en çok sevdiğim minyon Di, di, di. Piu. Ho ho. Oppan Gangnam Style. Evet, en çok sevdiğim minyon Kevin. Gördüğünüz gibi lav tabancası var. Özelliği olmasa bile ben çok seviyorum bunu. Yani bazılarının özelliği var herhalde. Şimdi şöyle altı, hatta bakın şöyle yapayım. Altı şöyle parlıyor. Altında ne var bilemiyorum. Zaten şunun altında kesin hazine var. Bunun altında da belli timsah var. Ama şununki işte zıplaması için, bununkini de bilmiyorum. Tabut olabilir. Bunun altındaki böyle parlıyor, böyle bataklık gibi bir şey, bilmiyorum. Bakın en çok sevdiğim yeri şimdi. Flash'ı kapatayım şöyle. Bakın saçı süpürge gibi. Evet, saçımı süpürge ettim, işte bu. Saçımı süpürge ettim. Evet, saçını süpürge eden Kevin. Saçımı süpürge ettim. Sizin için saçımı süpürge ettim oğlum. Ee, şu lav tabancası çok güzel. O da parlıyor herhalde. Şöyle bakın. Gerçekten çok güzel Kevin. İlk önce bunlar Çılgın Hırsız filminde oynuyorlardı. Sonradan e, şeye geçtiler. Yani kendi filmlerini oluşturdular. Evet, şu anda bir sıralamaya koyarsak en sevdiğim figür bu. <laughs> Abileri diyebiliriz. İkinci Kevin, üçüncü Vampir, dördüncü Su Püskürten Dansçı, beşinci Kral Bob. Yani bunu da seviyorum ama çok değil. E, bu Korsan altıncı oluyor, en sonuncu. E, evet arkadaşlar. E, başka başka minyon videoları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. E, değişik sürpriz yumurtalar gelecek. E, yani bir minyon kartı var aklımda, minyon kartları. Onu da bu videoda koyacaktım ama yani hepsini bir arada koymayayım dedim şimdi. Kötü olur dedim. İşte aklımda bir minyon kartları var. Belki onu açarım. Ee, videoyu beğenirseniz teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın. Güle güle.